Sevgili öğrenciler, siz ülkemizin geleceğisiniz ve bizim için çok değerlisiniz. Bu ülkede ileride sizler de bilim insanı, sanatçı, girişimci, kamu görevlisi, siyasetçi, zanaatkar, esnaf, en önemlisi belki de öğretmen olacaksınız. Ülkemizin hedeflerini sizler gerçekleştirecek, sizler başarıya ulaştıracaksınız. Ama önce büyümeniz gerek. Bu yüzden de süt içmeyi alışkanlık haline getirmelisiniz. İçtiğiniz her bardak süt, sağlam dişlere sahip olmanızı, kemiklerinizin gelişmesini, boyunuzun daha çok uzamasını sağlayacak kalsiyum, protein ve vitaminler içermektedir. Bu yüzden sağlıklı beslenmeniz, dolayısıyla sağlıklı gelişmeniz için geçen sene olduğu gibi bu sene de okul sütü programına devam ediyoruz. Sevgili çocuklar, hepinizden birkaç küçük ricamız var. Veliniz tarafından doldurulup imzalanan okul sütü dağıtım izin formunu öğretmenlerinize teslim etmeyi unutmayın. Eğer süte alerjiniz varsa, inşallah yoktur, öğretmenlerinize haber verin. Kutu sütlerini açtıktan sonra en kısa sürede bitirin. Yarım bırakıp sonra içmek için saklamayın. Okullarınızda başarılı olmak, sağlıklı bir şekilde büyümek istiyorsanız süt içmeyi ihmal etmeyin. Hepinizin sütü severek içeceğinize inanıyor, ailelerinizle, öğretmenlerinizle birlikte mutluluk ve sağlık dolu günler diliyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.